Küresel tahıl ve un sektörünün kalbi İstanbul'da atacak.
Of Trade for the Republic of Turkey, my esteemed colleagues,
seksen yedi yıldır bu misyonu Toprak Mahsulleri Ofisi fevkalade güzel bir şekilde yürütmüş. Ve
Bu güzel günü Ebru sanatıyla yapılmış e, buğday başakları resmini takdim ediyorlar şu anda Sayın Bakanımıza.
Bizim ülkemizde de tarım gıda sektörü ülke ekonomisinde çok önemli bir yer oluşturmakta. Gerek milli gelirimizdeki payı, gerek istihdamdaki payı, gerek iç ticaretteki payı, gerekse de dış ticaretteki payı itibariyle tarım ve gıda sektörü çok büyük önem taşımakta. Tarladan marketlerdeki zincirlere kadar ulaşımda, A zincirde baktığımızda yaklaşık on milyona yakın insanımızın bu sektörden ekmek yediğini, iş yaptığını, para kazandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada iftiharla vurgulamak isterim ki Türkiye'miz tarım ve gıda sektöründe Tarım ve Orman Bakanlığımızın, hükümetimizin çok büyük ve yoğun çalışmaları sonucunda üretimini son yirmi iki yılda üç katına yükseltmiştir dolar bazında. yirmi dört milyar dolar üretimden yetmiş dört buçuk milyar dolar üretime yükseltmiştir. Bunun yanında nüfusumuzun da bu yirmi iki yılda altmış beş milyon kişiden seksen altı milyona yaklaştığını ifade etmek isterim. Yani nüfusumuzdaki artış da yüzde otuz üç, üçte bir seviyesinde oldu. Ayrıca on iki milyon turiste ev sahipliği yaparken altmış iki milyon turiste ev sahipliği yapan bir konuma yükseldik. Bu nedenle Hem vatandaşlarımızın e, beslenmesi, gıda ihtiyaçları hem de e, ülkemize misafir gelen turistler açısından gıda sektörü bakımından Türkiye dünyada kendi kendine yeterli nadir ülkelerden biri konumundadır. Üretimini dolar bazında üç katı arttırırken aynı zamanda ihracat olarak da yirmi iki yılda üç milyar dolar civarında bir ihracattan otuz iki buçuk milyar dolar ihracata geçen yıl ulaşmayı başarmış bulunmaktayız. Yaklaşık on katı bir artışla ve bunların içinde baktığımızda en önemlilerinin hububat ürünleri olduğunu görmekteyiz. on iki milyar dolar, yaş meyve sebze var üç buçuk milyar dolar ve su ürünleri, hayvansal mamuller yine üç nokta dört milyar dolar, meyve ve sebze iki nokta yedi milyar dolar, fındık mamulleri iki nokta altı, kuru meyve ve üretimlerinde de bir nokta sekiz, zeytin ve zeytinyağı da sekiz yüz on üç milyon dolar ana kalemler itibariyle. Ve özellikle hububat ve yağlı tohumlar piyasasında e, arz güvenliği açısından ve fiyat e, hareketleri ve e, fiyatlardaki e, büyük yükselişleri frenleme anlamında çok önemli bir rol oynadık. Bizim bu stratejik konumumuzun ticaretteki karşılığı şöyledir. dört saatlik bir uçuş mesafesinde bir buçuk milyar insana ulaşabilmek, altmış yedi ülkeye ulaşabilmek ve bu altmış yedi ülke neredeyse dünya üretiminin yüzde kırk beşi, elli bir virgül iki trilyon dolarlık üretime ve yirmi beş trilyon dolarlık da ithalat, ihracat hacmine sahip ülkeler konumunda ve Türkiye bu Avrasya coğrafyasının merkezi bir ülkesi konumundadır. Dünyada tabii bugünkü ve dört gün sürecek bu büyük buluşmanın e, ana konusu olan e, hububat e, ürünleri, başta buğday, un ve diğer ürünler olmak üzere değirmencilik, e, sanayi, e, ilaç, gübre, kimyasallar, birçok alanları kapsayan e, bu büyük buluşmada Türkiye'de dünya buğday üretiminde ilk ona giren önemli bir oyuncu konumundadır. Çin, Hindistan, Rusya ve A B D'nin Çok e, önde gelen önemli üretici ve ihracatçı ülkeler olduğunu biliyoruz. Bizde de e, özellikle üretimin pik yaptığı iki bin yirmi üç yılında yirmi iki milyon ton buğday üretimi gelmişti, başarılmıştı. Bu sene itibariyle de Tarım Bakanlığımızın ilk tahmin raporunda on dokuz virgül altı milyon ton buğday üretimi gerçekleşmesini bekliyoruz. Ee, ve burada tabii buğdayda kendi yet-, kendimize yeterlilik anlamında, e, üretim yeterliliği yanında gerek ihracat gerekse un, e, makarna ve diğer katma dür-, e, katma değerli ürünlerin üretimi ve ticaretiyle de aktif bir rol oynuyoruz. Özellikle un ihracatında dünyada birinci, makarna ihracatında da dünyada ikinci konumundayız. Biz de Türkiye olarak iklim değişikliği kanununu geçen, e, bir buçuk ay kadar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkardık, e, ve iki bin yirmi bir yılında da Paris İklim Anlaşması'nı kabul ederek, e, iki bin elli üç yılına kadar, e, s-, küresel ısınmada sıfır hedefini benimseyerek, e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.